1. Bölüm. Karmaya giriş. Hayat bir tesadüfler zinciri mi, yoksa bir hesap defteri mi? Hayat dediğimiz şey, gerçekten tesadüflerin oyunu mu? Yoksa görünmeyen bir el, yaptıklarımızı tek tek kaydeden, zamanı geldiğinde önümüze seren bir sistem mi işletiyor? İşte burada karma devreye giriyor. Karma, sadece Doğu felsefelerinde geçen mistik bir kelime değil. Aynı zamanda modern insanın içinden çıkamadığı vicdan hesabının, geceleri uykusuz bırakan sessiz bir yankının da adı. Bir gün birine iyilik yaptın. Unuttun. Ama yıllar sonra hiç beklemediğin bir anda, bir yabancının küçük bir tebessümünde o iyiliğin yankısını hissettin. İşte karma. Unutmaz. Yaşadıklarımızın mimarı biz miyiz? İnsan çoğu zaman başına gelenleri kader diye adlandırır. Ama karma der ki, kader, senin daha önceki seçimlerinin gölgesidir. Yani sana çarpan her olay, senin bir eyleminin, bir düşüncenin veya bir duygunun yansımasıdır. Birine kırıcı davrandıysan, bir yerde bir şeyi bilerek görmezden geldiysen, birini sevmek yerine sahiplenmeye çalıştıysan, karma, bu anları unutmayan bir yankı duvarı gibi, zamanı geldiğinde sana geri çarpar. Ama bu, ceza sistemine benzemez. Karma intikam almaz. O sadece denge arar. Evrenin terazisi bozulmasını ister. Ruhsal bir sözleşme mi? Peki ya bu dünyaya gelmeden önce bir sözleşme yaptıysan? Belki de ruhun, yaşamadan öğrenemeyeceği dersleri almak için bu hayata bir kontratla geldi. Acıyı, ihaneti, kaybı, yalnızlığı, aşkı, dostluğu ve bağışlamayı deneyimlemek için. Bunlar rastgele değilse, o zaman karma bir düşman değil. Belki de ruhunun en kadim dostu. Karma, seni cezalandırmak için değil, seni seninle yüzleştirmek için vardır. Sana seni öğretmek için. Bir aynaya bakarsın ve orada karşında hayatın, yüz hatlarında birikmiş derslerini görürsün. Bugünkü hayat, dünkü eylemler. Hiç düşündün mü? Neden bazı insanlar çocuk yaşta büyük acılarla tanışır da bazıları neredeyse pamuk bir dünyada büyür? Neden bazılarımız aynı hatayı defalarca yapar da bir türlü ders çıkarmaz? Karma, burada sadece adalet değil, evrimsel ilerleyişin bir parçası olabilir. Ve belki de sen, şu anda yaşadığın zorluklarla geçmişte öğrendiğin ya da öğrenemediğin şeyleri dengelemeye çalışıyorsun. İkinci bölüm. Adalet nerede? O, kötüler kazanıyor gibi göründüğünde. Dışarıdan bakınca her şey yanlış. Bir iş insanı yüzlerce kişiyi dolandırıyor. Sonra lüks arabasında kahkahalar atıyor. Bir başkası, herkesi manipüle ederek yükseliyor, güçleniyor, hatta övgü alıyor. Ve sen içten, vicdanlı, doğru olmaya çalışırken bedel üstüne bedel ödüyorsun. İşte burada içimizden yükselen çığlık aynı. Eğer karma varsa, bu haksızlık neden var? Karma hemen işlemez. Zaman, onun sabır testidir.
Karmayı anlamanın ilk kuralı şu. Karma, zamana bağımlı değildir. Senin zamanına göre değil, ruhunun zamanına göre işler. Sen birinin kalbini kırdığında, bu hemen bir karşılık doğurmaz. Ama o kalp kırığı, bir tohum gibi evrenin toprağına düşer. Günü gelir, başka bir olayda, bambaşka bir biçimde çiçek açar. O yüzden karma, ceza değil, sonuçtur. Zamanı gecikir çünkü evren seni sadece yüzleşmeye hazır olduğunda aynanın karşısına geçirir. Ama o kötü biriydi. Yine de zengin oldu. Belki de zenginlik, onun sınavıdır. Kötü bir kalbin, gücü ne yapacağıyla test edilmesidir. Karma sadece yoksullukla, kayıpla, acıyla değil, bollukla, zaferle, övgüyle de sınar. Soru şu: İyi olduğunda mı iyisin, yoksa güç sende olduğunda da mı iyi kalabiliyorsun? Ve bu da karmanın karmaşıklığıdır. İyiler sınanır çünkü onların yıkılmaması gereken şeyleri vardır. Kötüler kazanıyor gibi görünür. Çünkü onların kaybedecekleri şey henüz tanımlı değildir. Acı çeken iyiler, peki ya onlar? Senin yaşadığın acı, belki de başkasına ibret olacak. Ya da sen o acıdan sonra büyüyüp, başkasına yol olacak bir insan haline geleceksin. Karma der ki, senin acın, başka bir ruhun uyanışı olabilir. O yüzden çektiğin sıkıntılar, yalnızca seninle ilgili olmayabilir. Belki de sen, daha büyük bir hikayenin parçasısın. Ve bu, karmanın en sessiz, en gizemli yönüdür. Bireyin değil, kolektif ruhun da yasasıdır. Adalet gecikir. Ama, işte bu yüzden kötüler kahkahalar atarken iyiler ağlar. Ama unutma, o kahkaha geçicidir. O gözyaşı temizleyicidir. Karmanın saatinde gecikme yoktur. Sadece senin anlamanı bekler. 3. Bölüm. Kadere isyan mı, ruhun tekümülü mü? Karma ve İslam arasında. Bazen bir çöküşün ortasındayken şöyle dersin: Ben kimseye kötülük yapmadım. Neden bunlar benim başıma geliyor? Ama cevabı dışarıda değil, içimizde aramamız gerek. İslam'da bu durum imtihan olarak geçer. Karmanın evrensel dilde anlattığı, İslam'da kader ve murakabe olarak yer bulur. Yani hayat bize gelişigüzel sunulmaz. Her şey bir sebep içindir. Her düşüş, her acı, bir arınmadır. İhsan bilinci ve karmanın kesiştiği yer. İslam'da ihsan diye bir kavram vardır. İhsan, Allah'ı görmüyorsan bile, o seni görüyormuş gibi yaşamaktır. Yani her davranış, her niyet, görünmeyen bir terazide tartılır. Karmanın dediği de tam budur aslında. Ne yaparsan yap, bir şekilde o döngüye enerji olarak dahil olur. İhsan, içsel bir uyanıklıktır. Karma da ruhsal farkındalığın matematiksel karşılığı gibidir. Birini kırdığında, o söz sadece kulağından girmez, kalbinde yankılanır. Bir iyilik yaptığında sadece karşındaki sevinmez, senin içinde bir ışık yanar. Bu, hem karmadır hem de Allah'ın Rahman ve Latif isimlerinin yankısıdır. Tasavvufi bakış. Her şey seninle başlar. Tasavvufta şöyle denir: Kendini bilen, Rabbini bilir.
Karma da der ki, kendini dönüştürmeyen, kaderini dönüştüremez. Burada insan, sadece olanı izleyen bir figür değil, hayatının senaristi, yönetmeni ve hatta seyircisidir. İçinde ne varsa, dışına o yansır. Kızgınlık besliyorsan, hayat sana kızgın yüzler getirir. Bağışlamıyorsan, aynı döngü tekrar eder. Tasavvuf ehli der ki, kendini affetmeyen, başkasını anlayamaz. Bu bağlamda karma, İslam'ın tevbe ve sabır kavramlarıyla aynı kökten su içer. Allah'ın adaleti vs karma yasası. Peki bir çelişki var mı? Hayır. Karma, Allah'ın adalet sıfatının evrensel bir tercümesidir belki de. Onun yarattığı sistemde her şey yerini bulur. Sadece biz sabırsızız. Sadece biz sonucu hemen görmek istiyoruz. Ama unutma. Yaratan acele etmez. Ama asla unutmaz. Sen bir kötülük yaparsan, belki yıllar sonra bir hastalık olarak döner. Sen bir iyilik edersen, belki bir torununun duasında yankı bulur. 4. Bölüm. Cezalandıran değil, uyandıran karmayla yaşamak. Karma, çoğu insanın zihninde şunu çağrıştırır. Ne yaptıysan karşılığını alacaksın. Bu, kulağa adil gibi gelse de, aslında karmanın sadece sığ bir versiyonudur. Çünkü karma, öç alma ya da intikam döngüsü değil, uyanış döngüsüdür. Sokrates der ki, kendini tanıyan insan, kimseye zarar vermez. Karmanın kökünü anlamak istiyorsan, önce şu soruyu sor. Ben kimim ve neden bunları yaşıyorum? Sokrates'in o meşhur kendini bil öğüdü, tam da burada devreye girer. Çünkü karma, dışsal değil, içsel bir matematikle işler. Sen birine kızıp bağırdığında, evren o kişiyi değil, senin içindeki korkuyu görür. Sen sevmekten korktuğunda, hayat seni terk eden insanlarla tanıştırır. Çünkü sen hala kaçıyorsundur. Karma der ki, kaçtığın şeyler, sana kılık değiştirerek döner. Nietzsche, insan, yenilerek değil, vazgeçerek kaybeder. Hayatındaki tekrarlar. Hep benzer ilişkiler. Hep aynı çıkmazlar. Bunlar sana verilen bir ceza değil. Çözülemediğin konuların yeniden sınavı. Ve sen bu sınavdan her kaçışında aynı döngünün içine düşüyorsun. Nietzsche Çeçen'in dediği gibi, yenilmen sorun değil, pes etmen tehlikeli. Karma burada bir öğretmen gibidir. Aynı dersi geçene kadar seni sınıfta tutar. Ta ki sen, neden hep böyle oluyor diye isyan etmeyi bırakıp, ben bu olaydan ne öğrenmeliyim sorusunu sorana kadar. Kierkegaard, insanın en büyük acısı, kendisi olamamaktır.
Karma bazen seni terk eder, bazen seni yalnız bırakır. Ama hep aynı şeyi ister. Sen olmanı. Belki de bu yüzden bazı insanlar hayatı boyunca koşar da bir yere varamaz. Çünkü yanlış hedefler için doğru çabaları harcamaktadırlar. Kierkegaard'un ruhu burada şöyle fısıldar. Ruhunun çağrısını duymazsan, hayat seni sürekli susturur. Karma da aynı şeyi yapar. Sen içindeki sesi bastırdıkça, dışındaki dünya seni rahatsız eder. Sen susarsan, hayat bağırır. Sen kaçarsan, dünya kovalar. Çünkü bu hayat senin uyanman için var. Karma bir düşman değil, bir dil. Son olarak şunu unutma. Karma bir düşman değil. O bir dil. Sana seslenen, seni dürten, seni büyütmek isteyen bir dil. Ve bu dili ancak sorgulayan, gözlemleyen ve kabul eden biri anlayabilir. Sen kendini affetmeden başkasını affedemezsin. Sen kendine dürüst olmadan hayata dürüst olamazsın. Ve sen geçmişinden kaçarken sadece geleceğini sabote edersin. Karma ne zaman dost olur biliyor musun? Sen kendi karanlığına dost olduğunda. Karma, kaderle savaşmanın değil, kaderi anlamanın yoludur. Hayat sana neyi veriyorsa, o anlık bir adaletsizlik değil, uzun vadeli bir öğretidir. Ve sen, eğer içeriye bakmayı öğrenirsen, dışarıda hiçbir savaşın kalmaz. Bir dahaki videoda tekrar buluşana kadar. Kendi iç sesini susturma. Çünkü evrenin seninle konuşma biçimi odur.